Merhaba arkadaşlar, ben Yasir. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl kurt eğitildiğini göstereceğim. Evet, kurtumuzu ilk önce böyle alıyoruz. Ben kapattım bir yere kaçmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi kurttan kalpler çıktı. Kemiğimizi verdik. Şimdi gördüğünüz gibi oturuyor. Bir yere şu an hareket edemez. O yüzden yanındaki şeyleri kırıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu an kurdumuz oturuyor. Evet, istediğiniz zaman bunu kaldırabiliyorsunuz ama kaldırmadan önce elinizde bir kemik olması lazım. Şurada çıkan tuşa bastığınızda böyle kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz buna şöyle tasma takabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bu örsü alıyorsunuz. Bu zaten demirlerden yapılıyor şu anda. Yani örsemize geliyoruz. Bir isim etiketi buluyoruz. Örsün burasına koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada isim etiketi yapılmıyor, bulunuyor. Şuraya istediğiniz resmi diyorum, ismi girebilirsiniz. Öyle diyorsunuz ve buradan bunu alıyorsunuz. Evet. Şimdi bu elimizdekini gidip üzerine koyuyoruz ve gördüğünüz gibi ona baktığımızda bakın Yasir ismi çıkmış oluyor. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde güzelce isim de takabiliyorsunuz. Ve isterseniz hatta tasmasını bile boyayabiliyorsunuz. Mesela sen bir otur. Evet, şuradan hemen bir boya alalım. Bakalım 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 bakalım. Evet, şuradan açık mavi boyayı alıyorum. Üzerine basılı tuttuğumda şimdi bakacağız. Kardeşim kaçmazsan sevinirim. Gelir misin? Çok oynaklar. O yüzden tasma çok lazım olan bir şey. Ve köpekleriniz bu arada sizden fazla uzaklaşmazlar. Kaybedebilirsiniz köpeklerinizi ama köpekler sizden fazla uzaklaşmaz. Gördüğünüz gibi aldım şu an. Bakın tasmasını maviye boyadım. Siz istediğiniz zaman farklı bir renkte yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ben şu an mavi sevdiğim için mavi yaptım. Siz istediğiniz ismi girebilirsiniz. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Çok tatlı. <laughs> Evet. Bugün nasıl Minecraft'ta nasıl köpek eğitilir, nasıl hareket ettirilir, kontrol ettirilir ve nasıl tasmasının rengi değiştirilir onu gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.